Selam gençler, hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. İlk olarak neden seviyem bu kadar düşük derseniz, size arkadaşlar hesap kasıyorum. Bu hesabı çekilişle hediye edeceğim sizlerden birisine. Şimdi birinci olmak amaçlı bir Erangel maçı gidelim bakalım. Size bir birincilik verelim bakalım. Şimdi oyunumuza giriş yapılsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi emülatör değilim. Ama emülatörden de oynuyorum. Ama emülatör bu Haziran'dan sonra gelecek büyük ihtimalle. Şimdi oyunumun açılmasını bekleyelim oyunumuzun. Bugün abi böyle mi girmişim? Hayır ya, ben tek girecektim ya. Abi böyle olmaz ama. No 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 no. Abi böyle olmaz. Ya ayarlar da benim istediğim gibi değil. Tabii ayarları ayarlamıyorum ya. Şimdi ben niye takip ediyorum ya? Lan kimi takip ediyoruz biz? İptal ya. Allah Allah. Nereye gidelim? Ben arkadaşlar bir size Pochinki patlatalım mı diyecektim ki işaretlediler orayı. Ya keşke Georgopol'a yetişebilse. Hayır abisi bak videodayım. Lütfen. Şimdi tamam abi. Belli ben militariye gidiyorum ya. Yok abi belliydi zaten ya. Şöyle. Şuraya doğru. Şimdi biraz bot gibi davranalım ki adamlar. Oğlum zaten bu adamlar kaç seviye anlayacaklar. <laughs> Tamam abi biz bu maçı birinci bitiririz bence. Söyleyeyim ben. Şöyle. Heh.
Tepeye atladık kata kanka yani. Kanka lan. Şunu şuraya götürelim. Hı, tamam. Ne bu? Oo, M416. Atlar atlamaz çok güzel oldu bu. Arkadaşlar normalde ben kaç seviyeydim? Yani 40, aynen 41 seviyeydim ben normalde. Ama <laughs> 10 gün ban yedim. Çöp. Alanın nedense tam ortasını işaretledim. Oh. Kardeşim sıkıntı varsa hemen hallederiz. Abi takımla girdik olsun tamam. Takımlı olsun arkadaşlar boş ver. İlk şey takımlı olsun o zaman sonrakilerde tek girelim. Tepeye doğru çıkalım. Oo tamam çok iyi oldu. 556 mermi olması. Her şeyim 4x abi bu ne ya? Hep 4x buluyoruz ha. 4x'le oynuyorum ben normalde. Bu da aynı. Zaten. Bak bunun ucunda şey var. Bunun ucunda yok bak fark ettiyseniz. M16'da dürbünün önünde bir şey var. M400'de yok. Abi M16 sıkıntı silah ama güzel silah yani seviyorum. Oynayabiliyorum M16 ile. Ya seviyorum denilemez aslında oynayabiliyorum. Arbalet. İşaret atalım da.
Bak. Şurada bak. Tamam. Atamıyoruz, ikide bir bir şey oldu. Neyse tamam, ben giderim abi. Tamam, ben bulutla kendimi kurtarabilirim. Bir de bir drop'tan AVM bulacağız var ya, of. Ne güzel olacak ya. O M24'ü ne ara bulmuş bu arkadaş? Adam da göremiyor ama böyle yani bir sağ sol. Arkadaşlar bir tane oyuna girmiştim önceden. Hesabı hazırlamadan önce, 18 seviye getirmeden önce. Önümden gidiyorum, hiç arkama bakmıyorum. Yaklaşık birkaç dakika oldu, sıkan var. Bir yandan da ağlıyorlar, tövbe estağfurullah. Ama video çekemiyor. Adam nerede? Bir dakika, bir şey diyeceğim, adam yok. Ses kasalım. Biraz. Çok açmayalım da. Aynı yere mi geldim? Bays. Bana deniyordu o. Büyük ihtimalle. Ama arkamda adama da deniyorsa bilmem. Ama büyük ihtimalle yani bana deniyordu. Başka silaha geçmem çok iyi oldu. Abi tekrar militariye geldik. Bu ne ya? Boşa gittik yemin ediyorum. Şuraya gidelim bari. Quarry'e gidelim de. Quarry. Adam mı? Motor.
Bu bizim öldürdüğümüz adam değil mi? Aynen. Taşmış. Gidiyoruz abi be. Alanın içine girelim ne? Abi köprü var ya. Denizden mi geçsek? Köprüyü tutan var olabilir. Abi bence köprüyü tutan var. Köprüde. Köprü olması lazım burada kanka bir tane. Aha bak buralara adam gelmiş. Kapı açık belli. Acaba pusan mı var? Buraya da girmişler. Dediğim gibi nasıl biliyorum? Abi bayılma. Birader. Mokko ben seni alırım ha. Neredesin? Kanka nereden sıkıyorsun ya? Ha. Bot büyük ihtimalle. Oo, sardık. Kanka sarıldık. Basıldık. Silah sesi duydum.